XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda ölü kutu açıyoruz. Hem de bir sürü. Brawl Stars'a yepyeni kutular geldi biliyorsunuz. Ve normalde oyundaki en iyi kutu her zaman mega kutudur. Ta ki bu kutulara kadar. Çünkü bu kutular mega kutuların ölmüş hali ya. Bakın mega kutu, bakın ölü kutu.
Ölmüş.
Ve dükkana girdiğimizde Süper Seyhul Reis bize bir sürü ölü kutu teklifi yollamış bakın. Ve bunları açtığımızda içinden ne gelecek hiç bilmiyorum. Bu kutuları hem ana hesabımda hem de şu anda zengin hesapta açacağız. İkisini de görmüş olacağız ne geldiğini.
Bence içinden güzel bir şeyler çıkabilir. Analizlerim bunu söylüyor.
Ya Surge Reis sen ne anlarsın ya bu ölü kutu işinden? Ben bu işin duayene danışacağım direktman. El Primal Reis gel buraya.
El Primal.
Geldi adam be.
Geldim evet. Ne yapıyorduk? Ee, Ender kutu mu açıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ya ne ender kutusu ya? Vallahi bak giderim Max'i çağırırım ha.
Yok yok dur, sıkıntı yok. Benim uzmanlık alanım bu ya.
Tamam o zaman şimdi bak sana şeyi soracağım. Bu ölü kutular var biliyorsun.
Ha.
Mega kutuların ölmüş hali.
Ha.
Bunların içinden diyorum.
Ha.
Ne çıkar işte söyle ya.
İyi midir kutular?
Ölü kutulardan ancak bok çıkar.
Ney? Dediğine bak ya. Bir de kutu uzmanıyım diyor. Sen ne anlarsın lan?
Ne diyorsun lan? Aa, ne desek olmuyor ya.
Evet gördük, El Primo anlamıyormuş, o yüzden açıyoruz bakalım. Ölü kutunun içinden acaba karakter çıkıyor mu? Kostüm çıkıyor mu? Neler çıkıyor? Çünkü şu an zengin hesapta gördüğünüz gibi kırk bir savaşçı var. Bakalım artırabilecek miyiz ölü kutularla?
Bence artmaz.
Oğlum sana sormuyorum lan bak, valla sorucu çağırırım ha. O en azından iyi falan diyordu.
Ya söz ne anlar ya? Ölü kutuların imalatını, ithalatını, ihracatını ben yapıyorum ya.
Nereden yapıyorsun lan?
Malları Tayland'dan getiriyoruz.
Allah Allah.
Neyse ben kendim açıp göreyim en iyisi. Öncelikle bir tane beleşe roset varmış. Onu alıyorum şöyle. Oo bak bak kitap. Lan bu bizim korkunç kitap değil mi? Başta kötüydü sonra iyi oldu. Bak çok garip lan. Ve şimdi geldik ölü kutulara. Toplam yedi tane ölü kutu açacağım zengin hesapta. Sonra ana hesaba geçeceğiz, orada da açacağız. İlk ikisi geliyor bakalım. Tıkladım. Aha bu ne? Arka plana falan bak. Çok korkunç lan. Ağzından böyle yeşil yeşil sular akmış. Salya mıdır? Beyni gözüküyor lan kutunun. Üstünde kemik falan var. Dikişler var. Bu ne böyle? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Hangi dilde konuşuyor bu? Ne diyorsun ya? Konuşma özelliğin var mı? Yok mu demek? Yoksa nasıl anlıyorsun lan beni? Bu ne böyle ya? Vidan düşmüş bak yere, onu al.
Vida?
Evet vida.
Gel
Geleyim ben mi alayım vidayı?
Ama on lira.
Vida mı on lira? Anlamıyorum, ne diyorsun ya? Galiba sen vida istiyorsun. Al ben sana vida vereyim. Al. Bu ne böyle, kutu mu zombi mi? Anlamadım ben bunu. Açıyorum bakalım. Harbiden ölü kutuymuş ya. Ölü gibi konuşuyor yani. Bak.
Tamam tamam.
Açıyorum bakalım ne geliyor içinden ölü kutunun. Umarım karakter falan gelir. İlk defa şu an açıyorum hayatımda. Tıkladım bakalım ne geliyor. dokuz yazdı. Oha. Yuh lan. dokuz ne? Eğer bu mega kutu gibiyse şu anda mükemmel bir şey. Çünkü resmen karakter çıkarttık yani şu an. Kesin karakter çıkarttık. Çünkü dokuz yani. Mükemmel bir şey lan bu. dokuz yani altın da var aslında. on eksi verdi şu an. on ödül veriyor şu an tek mega kutu. Daha doğrusu ölü kutu. Bakalım şimdi ne gelecek, şöyle tıklıyorum. Aha biraz daha altın geldi. Evet. Çok ilginçmiş bu şu an. İki kere altın geldi. Ben hiç görmedim daha önce mega kutularda falan. Ölü kutular demek ki verebiliyor. Bir daha tıkladım.
Tamam, bir daha altın verdi. Bir daha şu an tıklıyorum. D P katlayıcı, tamam. Yani çok garip. üç kere altın verdi üst üste. Yine altın verdi lan. Bu ne böyle ya? Lan bir de altın verdi. Yuh. Bir de otuz bir altın. Hep altın veriyor. Bu ne böyle? kırk iki altın. Oyuncu simgesi verdi. Bu nedir ya? Aha bir de sprey. Nasıl bir sprey lan bu? Ayak var, kutu var. Garip bir şey. Bu geldi Express'e şu an, görüyorsunuz yani. Hep altın geldi. Çok saçma. Bayağı garipmiş. Yani mesela şu an şu altın hepsini toplu olarak vermedi. Ayrı ayrı verdi. Yani bizi ümitlendirdi, sonra vermedi. Çakal ölü kutuya bak ya. Vallahi bayağı garipmiş ha. Bu ne şimdi? Ölü kutu. Ölü kutu. <clears throat> Az önce bak dokuz yazdı. Hep altın verdi ama. Sen öyle yapmazsın değil mi? Ya. Eminsin. Ya o zaman açıyorum bakalım. Umarım verir. Bir karakter istiyorum. Çok değil ya. Bir tane hadi açtım bakalım. dokuz yazdı yine ama şimdi bak bu dokuza çok sevinmemek lazım. Çünkü mega kutunun dokuzu gibi değil bu yani. Altın da olabiliyor içinde birden fazla mesela. Şu an tıklıyorum bakın, ah yine altın verdi. Tıkladım. Altın. Altın. Acaba parlıyor mu mesela? Mega kutudaki gibi bilmiyorum. Kalan altı yazıyor şu an. Bakalım parlayacak mı hiç? beş yazıyor. Altın geldi yine. D P katlayıcı. Rozet geldi. Hadi bakın parlayacak mı? Parla artık. Oyun simgesi hem de yarasalı. Hadi bakayım. Tıkladım. Bal kabağı. Parlamadı hiç. Oha bu ne? Bu çok iyiymiş. Rozet'e bak. Express mega kutu var böyle bakın dönüşüp zombiye dönüşüyor ve böyle bağırıyor. Oha çok iyi ya. Ölü kutu oluyor ha mega kutu. Onu çok beğendim valla. Bu kutu fena değildi çünkü sondaki rozet çok güzeldi o yüzden. Ama yine de bence çok iyi değildi yani.
Ne oldu lan, ben demiştim.
Allah Primal Reis haklısın lan galiba.
Valla bok gibi öyle kutular ya.
Ben diyorum oğlum bok yani. Bokunu aç, daha çok ödül çıkabilir.
Yok artık ya. Ben çok inanmıyorum hala. Bakalım. beş tane açıyoruz şimdi. yüz altmış dokuz elmas vererek. Bakalım güzel bir şeyler gelecek mi? Bence gelmeli Express. Gelmeli ya. Çünkü bu kutu özel bir kutu yani. Evet. Özelsin değil mi? Evet. Çok mu özelsin? Evet. Sen her şey evet mi diyorsun? Evet.
Bu ne ya?
Açıyorum o zaman bakalım. Umarım bari bu verir. Üçüncü şu anda öyle kutumuz bu. Açtım. <gasps> on iki yazdı. İşte bak bu rekor, bu rekor, bu rekor. Şu an bu verebilir. Yani çünkü on iki yazdı. dokuz yazınca demek ki bir şey vermiyor. Ölü kutularda böyle bu. on iki yazınca veriyor demek ki. Şu an karakter geldi lan. Biliyordum ölü kutuların mükemmel olduğunu ya. Hadi bakalım ya. Biliyordum ya. Bununla beraber şu an aslında on üç ödül gelecek. Şimdi tıkladım. on bir yazdı. Oo tamam. Altın geldi hem de yüz bayağı iyi. D P katlayıcı biraz daha altın. D P katlayıcı altın altın. Oo, beşte parladı. beşte ekstralesi beşte parladı. Yani belki birden fazla karakter geldi. Olabilir. Belli olmaz. Sonuçta ölü kutu bu. Bilmiyoruz. Tıklıyorum bakalım ne geliyor. Tıklıyorum. Tıkladım. Oo, kostüm geldi lan. Oo, baykuş şeyi lan, bu kostüm iki yüz elmas değil miydi? Oha, Express bu kostüm çok pahalıydı lan. iki yüz elmas fiyatı var. Şu an resmen açtığımız kutuların fiyatını çıkarttık yani bu kostümle. Vallahi çok karlı oldu. Ben çok sevdim ölü kutuları şu an. Çünkü bu kostüm bile geldiyse mükemmel demek. Şimdi seç diyorum direktman. Rozet geldi böyle bir tane, bak bak. Ölü mezar taşı var ve eliyle böyle yapıyor. Güzel. Bir de Shelly için geldi rozet. Süper bu da. Baykuş oyuncu simgesi geldi. Güzel. Ve böyle özel bir sprey geldi. Uf, bu ne lan? Korkunç şapka. Süper.
Tek bir kutudan bu ödüller geldi. Bence gayet iyi yani, ben beğendim. O zaman geldi bakalım dördüncü ölü kutumuz.
Karakter.
Karakter.
E, karakter.
Ne diyorsun ya?
E, karakter.
Karakter ne? Çıkmaz mı?
Karakter.
Çıkar. Ha, karakter çıkar. Tamam, güzel güzel, doğru. Kralsın kralsın. Ha, aç mı diyorsun? Konuşmayı da bilmiyorlar ki, bakın beyni falan çürümüş artık. Açıyorum bakalım o zaman karakter gelir mi? Tıkladım. dokuz yaz. Yani dokuz yazdıysa hiçbir şey gelmiyor ya. Vallahi anladık bunu artık bence. Altın D P katlayıcı. Altın parlayacak mı bakalım? Altın altın D P D P. Oo, özel sprey. Fena değil ama bu kutu bence Hadi bakayım o zaman.
Bok gibi.
Beşinci ölü kutu ekstra şu anda. Beşinci. Sen ver.
Vereceğim.
Vereceğim diyenler vermiyor genelde. Ben tıkladım bakalım o zaman. Ne geliyor? dokuz. Vermedi. Ekstra vermedi yani. Demek ki ölü kutular böyle yani. dokuz yazdığında full altın veriyor. Altın, altın, altın. Bir şey çıkmıyor. Rozet geldi bir tane, bakın bu yani. Bal kabağı var. Elektrik falan çarpıyor. Yani Frankenstein bal kabağı. İyi değildi bence. Bu şimdi altıncı ölü kutumuz. Açıyorum bak.
Aç bakalım ne vereceğim.
İyi, açıyorum bakalım o zaman. Açtım. dokuz. Vermedi. Vallahi vermedi. beş, dört. Evet. Oo, sprey hem de ikideyken geldi. Güzel. Oyun simgesi geldi. Çok tatlıymış lan bu. Hayretli falan, beğendim bunu. Ve bu ne? Oha, dolunayda bir tane yarasa var. Süper. Ha, bundaki simgeler falan güzeldi. Beğendim onları. Ama onun haricinde çok iyi değildi yani. İlk ölü kutu çok iyiydi bu teklifteki. Bayağı iyiydi yani. Çünkü Shelly kostümü çok değerli. Bu artık sonuncu şimdi. Zengin hesaptaki. Bakalım karakter gelecek mi?
Son bu, evet, son son.
Son işte, bir şey ver ya.
Nasıl vereyim ya ben?
Anlaşamıyorum bunlarla ya. Öf, ölü osuru. Bu ne? Zombi osuru da leş gibi kokuyor. Yürü git. Açıyorum ben bunu. dokuz yazdı zaten. Bir şey vermez bu ya. Altın. D P katlayıcı. Altın. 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 D P. Altın. Bu ne ya? Bir tane oyuncu simgesi verdi. Yani bir tek bu. Güzel bir şey olarak. Bu da güzelmiş. Beğendim bunu ama bence ekstresi yani mega kutuların kendisi daha iyiymiş gibi geldi bana. Ölü kutular şu anda bir sönük kaldı. Harbiden ölüler yani. Ölü gibiler ya.
Dedim oğlum ben. Hiç mi bir şey çıkmadı lan?
Ya bir tane çıktı El Primo Reis. O da işte Shelly'e kostüm çıktı. Çok değerli kostüm. iki yüz elmas fiyatı var.
Oha, o güzelmiş lan.
Vallahi güzel ama yine de diğerleri çok iyi değildi yani. Altın mı altın verdi hep.
O zaman şimdi ana hesaba gir bakayım, orada aç bir de ne gelecek acaba?
Doğru diyorsun, bir geri deneyeyim bakalım. Belki orada güzel bir şey gelir. Şu anda zengin hesaptayız ve ahanda ana hesabıma geldik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Cucu Reis.
Cucu değil lan, Juju. Mal seni.
Bırak şimdi bu işleri ya. Ölü kutu açmaya geldim. Boş gelmedik.
Bak kupama.
otuz bir kupa. Sağ üstte bildirim gelmiş. Ne bunlar ya? Bakayım bir. Gelen kutusu. Aha, bir sürü sprey hediyesi gelmiş. Alayım bakayım. Buster'a, Surge'e, Otis'e, Nani'ye, Max'e, Janet'e, Tara'ya. Oo, bayağı iyi, beleş lan. Bir de profil simgeleri gelmiş bakayım. Şövalye Jesse, Ayı, Garip bir tane simge. Bu ne lan böyle? Ne lan bunlar? Oo, Colette. Çok iyi lan. Allah beğendim. Bir de bu ne, biraz daha gelmiş. Alayım bakayım. Oo, bunlar ne lan? Bir sürü beleş. Tamam, bunları da aldık şimdi. Dükkana giriyorum bakalım. Ölü kutular açıyorum.
Aç bakayım ne gelecek.
XO Ailesi şimdi göreceğiz bakalım. Rozetlerimizi topluyorum şuradan şöyle. Bak az önceki kitap. Süper. Bir de bu gelmiş. Juju için bir tane rozet. Böyle sprey. İki tane ölü kutu açıyorum bakalım. Ana hesabına gelecek XO Ailesi şimdi. Tıkladım ve açıyorum direktman.
Aç bakayım.
Açtım. Hop hadi. dokuz. Vermedi. Vallahi vermedi. Evet. Ah. Al işte altın sprey. Aynı sprey geldi zaten şu anda. Oo, beyinli sprey. Güzel ha. Tamam, şimdi geldik son ölü kutuya. Ana hesaptayız. Bakalım ne gelecek. Yani güzel bir kostüm falan gelsin. Bak zengin hesabı geldi. Buna da gelsin. Hadi bakayım. Gelir değil mi?
Gelecek gelecek.
O zaman tıkladım. Hop. Aha, D P katlayıcı dokuz yazdı ya. Gelmedi XO Ailesi bence. Mücevher geldi ilk defa. Altın altın. D P katlayıcı hadi parla. Zombi spreyi. Böyle bir tane sprey. Of, bu da güzelmiş. Rozet de geldi. Bak bunlar güzel egzersiz güzel. Dolunay az önceki yarasalı falan. Bir de hayalet profil simgesi geldi. Bu da bayağı güzel. Bunlar geldi mesela. Bu falan değildi ama bunu beğendim. Ama ilk kutu çok iyi değildi. Ana hesapta böyleydi evet. XO Ailesi bir sürü kutu açtık. İşlerinden bunlar çıktı yani. Bir tek bence çok iyi diyebileceğimiz Shelly'e kostüm geldi. O kostümün fiyatı iki yüz elmas. Öyle hatırlıyorum. Çok da güzel bir kostüm. Onun haricinde çok bir şey çıkmadı yani. Size bu ölü kutulardan güzel bir şey çıktı mı yorum yazın bakalım. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Uğraşırken izleyebilirsiniz. Ben sana TikTok'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.